Arkadaşlar, name hiding'e bakalım. Name hiding arkadaşlar, diyelim ki siz base class'ınızda bir metot tanımladınız. Sonra da gittiniz yanlışlıkla derived class'ta aynı isimde bir metot daha tanımladınız. Base'de olan metodun ismiyle aynı isimde bir class daha tanımladınız, bir metot daha tanımladınız. Böyle yaptığınız takdirde name hiding gerçekleşiyor. Base class'taki metodla aynı isimde olduğu için diyor ki compiler, hata olarak söylemiyor bunu. Compile ediyor ama bunu bir warning olarak veriyor. Diyor ki siz diyor bu şeyi, metodu base'de kullanmıştınız aynı isimde. Burada da kullanıyorsunuz. Eğer devam ederseniz, bu haliyle çalıştırmaya çalışırsanız yukarıdaki yani base'deki metoda ulaşamazsınız. Onun yerine derived'dakine ulaşırsınız. Eğer bunu kasten yaptıysanız diyor, o zaman başına new keyword'ünü koyun diyor. Bu şekilde warning'den kurtulabilirsiniz diye bize mesaj veriyor. Hemen bir örnek verelim. Şurada yeni bir Visual Studio açayım. New project diyelim. Yine konsol aplikasyonu. Name hiding diyelim. Hemen yukarıya bir tane class tanımlayalım. Class A olsun. Class'ımızın içerisine de public int i eşittir 0 diye bir integer değişken tanımlıyorum. Sonra bu class A'dan türeyen bir class B yapıyorum. Ve A'dan türemesini söylüyorum. Bunun içerisinde de arkadaşlar yine public int i diye bir değişken tanımlıyorum. Public b int b alsın. Bu da constructor'ımız olsun. I eşittir b diyelim. Şimdi bu haliyle arkadaşlar build ettiğim zaman bakın şu i'nin altını çizdi. Burada da bir warning verdi arkadaşlar. Diyor ki b'nin içerisindeki i a'nın içerisindeki i'yi saklıyor.
Hide ediyor. Eğer diyor bunu kasten yapıyorsanız diyor, bunun başına new keyword'ünü koyun ki bu warning işareti ortadan kalksın diyor. Bu bir hata mı? Değil. Compiler açısından bu bir hata değil. Ama bu bir warning arkadaşlar. Hata olabilir diyor. O yüzden dikkat edin diyor. Biz burada mesela şey yaparsak static void main'in içerisinde b ob eşittir new b, benden int b istiyor. 2 dedim. Sonra da ob nokta, şuraya bir tane show metodu koyalım. Public void show console write line b, pardon, i, ob nokta show console read line. Şimdi bu haliyle çalıştırdığımız zaman şu şekilde çalışacaktır. Sorun yok. Fakat burada işte bizim bir warning'imiz var. Eğer bunu kaldırmak istiyorsak arkadaşlar, buraya ne dememiz lazım? Public new int i dememiz gerekiyor. Bu haliyle build ettiğimiz zaman artık compiler şunu biliyor. Bu yazılımcı bu B'nin içerisindeki i'yi kasten koymuş ve base'dekini hide etmiş diye düşünüyor ve artık warning mesajını vermiyor bize. Tabi biz burada neyi kullanıyoruz? Ben burada new b eşittir 2 dediğim zaman, ob nokta show dediğim zaman artık a'nın içerisindeki i'yi değil, onun yerine direkt b'nin içerisindeki i'yi kullanıyorum arkadaşlar. Peki diyelim ki ben a'nın içerisindeki i'ye de ulaşmak istiyorum. Ona nasıl ulaşırım? Ona da şöyle ulaşırım arkadaşlar. Base'deki i'ye nasıl ulaşırım? Hemen şuraya bir tane şey koyalım. Int a int b olsun bizim constructor'ımız. A'yı base'deki i'ye set edeceğim. Nasıl ulaşıyorum? Base nokta i dediğim zaman arkadaşlar a'nın içerisindeki i'ye ulaşabiliyorum. Base nokta i eşittir a dedim. Buradaki i ise b'nin içerisindeki i. Show'da da console write line i dedim. Bir tane daha diyelim. Console write line base'in i'sini yazdırıyorum bu sefer de.
Tabi burada da artık new b dediğimiz zaman işte 5'e 2 olsun. Ne olacak? 5 base'deki i'yi set edecek arkadaşlar. 2 ise B sınıfının içerisindeki i'yi set edecek. Bu haliyle çalıştırdığım zaman bakın bu B'nin içerisinde 2, 2, bu ise A'nın içerisindeki i değişkenini ekrana basıyor. Bu iş arkadaşlar name hiding deniliyor. Çok fazla kullanılan bir şey değil, yöntem değil. Çok fazla karşılaşmazsınız diye tahmin ediyorum. Ama yine de bilginiz olmasında fayda var. Aynı şey tabi sadece değişkenler için değil, metodlar için de geçerli. Biz burada B'nin içerisinde show diye metodumuzu kullanmıştık. Eğer A'nın içerisinde de yine public void show diye bir metodumuz olsaydı arkadaşlar, console write line i. Bu durumda şu show'un s'si küçük olacak. Bu durumda build etmeye çalıştığımız zaman yine bakın burada da yine warning verecekti bize. Bu da aynı şekilde arkadaşlar kasten yapılan bir değişiklik ise o zaman burada da ne diyeceğiz? Yine başına new keyword'ünü koyacağız. Çalıştırdığımız zaman artık bakın sorun kalmadı. Bunu şöyle koysak da olur. New public yapsak da olur. Fark etmiyor. Burada da artık console write'den base'in i'sini değil de şöyle bunu commentleyelim. Onun yerine base nokta show dersek bu haliyle base'deki i'yi çağırmış olur. Base'deki show metodunu çağırmış olur. Yine 5'e 2 diye bize sonucu verir arkadaşlar.